Oo, sürüyü gördün mü? Pislik yok muymuş?
Ne?
Gördün mü? Gördün mü? Gaz diyordum bak daha. Gördün mü?
Oo, buraya mı geliyorlar?
Gidiyorlar.
Lafa bak, buraya mı geliyorlar?
Ha geliyorlar. Çay söyleyeceğim mi?
Usta niye düşüremiyoruz ya? He?
Ben benim mermilere bahane buluyorum. Ne <laughs> yapayım amına koyayım? Yapacak bir şey yok. Gördün mü sürüyü? Gaz sürüsü diyordum. Bak oradan gitti. Amına koyduğum yeşil baş. Ne işin var orada?
Nerede gördün?
Aha orada yeşillikte yatıyormuş amına koyayım.
Hadi ya. Gel.
Ha.
Bizden küçük olmaz. Gidelim kahveye çay içelim.
Evet.
Gidelim kahvede atalım usta. Amına koyayım orada vurduk be.
Ha, o ibnenin attıkları şimdi kalkar buraya gelir. Bizim en güzel atış yerimiz kahve usta.
Usta tekine kurşun bile.